Brawl Stars'ta biraz kupa kastım ve on dokuz bin dokuz yüz kupa olmak üzereyiz. Hatta göstereyim hemen. Bakın. Ondan sonra yirmi bin olmak gelecek. Şimdi arkadaşlar on dokuz bin dokuz yüz olmak zorundayım. Umarım, <laughs> pardon, yanlış laflar oldu. Oynayalım on dokuz bin dokuz yüz olmak için. Arayalım bakalım düşman var mı kesebileceğimiz. Şurada bir tane Emz var. Gelsene oğlum. Hiç gelmiyor arkadaşlar. Gıcık oldum. İyi öyleyse tamam. Biz gidelim de Emz şimdi de salmıyorsun ya. İlk başta gelmiyorsun, sonra da salmıyorsun Emz. Bu nasıl bir Emz'dir ya? Nedir bu? Kaç. Oğlum Allah Allah, artık bir zıpla ya. Bir git, bir ne yapayım, bir şey yap. Allah Allah, dumanın içine sıkıştırdı bizi ya. Allah. Neyse beşinci olduk ya. Sırf bir Emz sayesinde duvara sıkışmayız abi ya. O zaman daha güçlü bir şey alalım böyle, oradan kaçabilecek vesaire. Bir Miko alasım geldi. Miko alalım. Testing mesting gidiyor. Ne diyorsa. Şu anda yedi kupaya ihtiyacımız var. İkinci olursam on dokuz bin dokuz yüz olabiliriz. Evet, kaçalım şimdi. Diğer bir Miko geldi. Çünkü bizi kesebilirdi arkadaşlar. Burada da biri var, kaçalım. Süper zıplamalarımla kaçıyorum. Miko ile arkadaş olmak istiyorum. Miko'dan gizlice saklanıyorum. Savaşın arasına Kedi kit geldi, olamaz. Beyler, çok fena sıkıştık. Bir anda Miko, bir anda Griff, bir anda Dog. Ne oluyor oğlum? Kedi kit burada. Ondan uzakta. Ha! Güzel. Güzel sıyırdık. Aha. Dog'la hesaplaşmayayız. Nerede bu dog? Orada haber al. Kazanamadım, kazanamadık ama on dokuz bin dokuz yüz olduk arkadaşlar. Yaşasın. Ve üç yüz altınımızı da aldık. yirmi bin videosu yirmi bin videosu gelmesi için yirmi binin sonlarına ulaşacağım. Görüşürüz.